Hazreti Yusuf'u misal gösteriyorlar bazı şeylerde.
Evet hocam, onu da.
Hazreti Yusuf'u misal göstermeleri Züleyha'nın Hazreti Yusuf'a attığı iftiradan daha büyük bir iftiradır.
Hocam şey, neyi örnek gösteriyorlar onu da açıklar mısınız?
Hani e, Hazreti Yusuf güya onun zamanının melikinde maliye nazırlığını almış ya, maliye bakanlığını almış ya, ondan görev almış ya, küfür düzenlerinde Hazreti Yusuf işte bak Allahu Teala ona şey demiyor, Firavun demiyor, Melik diyor. O Melik'in zamanında Hazreti Yusuf Maliye Nazırlığını, Maliye Bakanlığını aldığı için diyorlar ki bak işte Melik'in şeyi küfür düzeniydi, Hazreti Yusuf küfür düzeninde görev aldı diyorlar. Züleyha ne demişti? Yusuf bana sarkıntılık etti demişti, iftira atmıştı. Bu, bunların bunu örnek göstererek Hazreti Yusuf'un Melik'in şeyinde, sisteminde görev alarak e, küfür düzeninde küfür işlediğini söylemek, küfür işleyerek yönetimde bulunduğunu söylemek Züleyha'nın Hazreti Yusuf'a attığı iftiradan daha büyük bir iftiradır bu. Çünkü bizzat Allahu Teala diyor ki Kur'an-ı Kerim'de onu biz getirdik iktidara diyor. Allah Kur'an'ında diyor. Bir başka mesele, Allah o melik hakkında hiçbir tane kötü şey söylemiyor. Tefsirler, tefsircilerin imamı Mücahit diyor ki o melik Hazreti Yusuf'u tanıdıktan sonra onun tebliğiyle iman etti ve Müslüman oldu diyor. Nitekim baktığımız zaman Hazreti Yusuf tam yetkiyle getirilmiş. Yani bak günümüzde olduğu gibi küfür kanunlarını öne sürüp ya da hani yemin maddelerini, bugün yemin maddesi var ya hani bak görev almak için şu yemini yapacaksın diyor. Bizim geri zekalılar diyor ki ehveni şer diyenler, efendim o yemin değil diyor. Yemin olması için vallahi billahi tallahi demek lazım. Bunlar ahmaktır bunu söyleyenler. Biz ona yemin derken onlar ona yemin dedikleri için yemin diyoruz. Yemin metni diye. Bir insanın küfre girmesi için illa ben vallahi küfre girdim, billahi küfre girdim, anayasaya sadakattan ayrılmayacağıma diye söz veriyorsun. Anayasada hepsi küfür kanunları, küfür yasaları. Diyorsun ki ben küfre bağlı kalacağım diyorsun. Bunun için illa vallahi billahi tallahi demeye gerek var mı? Gerizekalılar diyor ki efendim o yemin sayılmaz diyor. Birinde bir Urfa belediye başkanı vardı. Sonra milletvekili oldu. O yemini eleştirenlere dedi ki efendim benim yemin ettiğim dedi. Siz beni yemin ederken görmediniz mi dedi. Ceketimin iç cebinde Kur'an vardı dedi. Ben şöyle üstüne koydum yemin ettim dedi. Şöyle yemin etmiş. Küfür ilke ve devrimlerine bağlı kalacağıma Kur'an üzerine yemin ediyorum diyerek yemin etmiş. Gördün mü bunların ne hale düştüklerini? Yani hani derler ki hani hırsız hırsız şeyini söylerken hani işte sirkatini söyler. Cesareti, cesaretini anlatırken sirkatini söyler. Hırsızlığını açığa vurur.